Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brainrot kutu açılım oyununu oynuyoruz. Harika bir oyun gerçekten. Hemen bir an önce başlayalım. Arkadaşlar base'ime bakar mısınız? Kocaman bir base'im var ve kocaman da bir kutum var. Kutumu açmam için sürekli kendimi geliştirmem gerekiyor.
Bir şey diyeceğim.
Efendim Efe?
Bende bir tane kasa var böyle odundan.
<laughs> Odundan <laughs> onu açacaksın.
<laughs>
Efe şu an ilk kasasını açacak arkadaşlar. Ben ilk kasamı açtım.
He.
Bununla ilgili bir short yayınlayacağım. Orada görürsünüz bakalım ilk kasamdan ne çıktı diye. Ana bir şey stoğu gelmiş. Bunu açabiliyor muyuz? Server. Arkadaşlar kocaman bir şey. Eğer gücü yeten varsa bunu açsın. Ben hemen arkadaşlar bakın böyle
Tamamdır, ben de hemen şunu
Bakayım.
onları açmak için böyle bir çekicimiz var.
açıyorum.
Çekicimizi vura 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 açıyoruz, tamam mı? Ama çekicimizin gücü her zaman yetmiyor. O yüzden gidiyoruz buradan çekicimizi geliştiriyoruz.
Kır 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 kır.
Paramız olduğu kadar. Şu an benim param bitti.
Aleyna bak yarıladık.
Yarıladık mı? Geliyorum arkadaşlar.
Bana tung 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 sahura çıktı.
Beni de bekleyin, beni de bekleyin. Beni de bekleyin. Hep beraber vuralım. Bakalım ne çıkacak. Ben de vurayım arkadaşlar.
Ben de geldim.
Vurun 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 vurun. Vurun. Oo bakın ben de vurunca ne kadar hızlı bitti. Ne çıktı?
Ya boneka ambalabu.
Bone bone
E kime gitti? Bana geldi galiba.
falan filan filan.
Herkese teker teker gidiyor.
Gitti mi?
Bak Bilge tum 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 sahur.
Herkese geldi mi?
Orçun'a boneka ambalabu.
Oo çok iyi. Ay, bakayım bu da aa, saniyede arkadaşlar bakın burada saniyede iki dolar veriyormuş. Bu da saniyede yedi dolar, beş dolar paramız birikiyor. Şimdi oo bir şey
Abi herkese dağıtıyor.
Hop.
diyeceğim. üç bin param varken gideyim şu şeyimi geliştireyim.
Garam geldi, garam.
Çünkü ben hiç e, kutuma vuramıyorum. Siz vurabiliyor musunuz? Kutumu şeyimi biraz geliştirmem lazım. Aa şansımız var. Increase. Şansı da arttırabiliyoruz. Arttırayım mı biraz?
Tamamdır.
Tamam biraz şansı da arttırdım arkadaşlar.
Arttıralım.
Şimdi gidiyoruz.
Pick up, pick up.
Arttırabilirsin.
İndeksimizi açayım arkadaşlar sizin için. Bakın bende sadece bu var, bu var, bu var. Üç tane. Şu an benim üç tane var. Siz ne durumdasınız? Birbirimizden çalabiliyor muyuz?
Ben şu anda Burrito Bandito.
Gerçek Brainrot oyunundaki gibi. Uf, bu Amber olan kutuyu açamıyorum ya.
Bak.
Amber olan kutu çok zor, çok zor, çok zor.
Trumero Trilisana.
Yok, çalmak yok Aleyna galiba.
Trumero Trilisana.
Çalmak yok mu? Tüh. Bir şey diyeceğim. Bu skip ne işe yarıyor?
O kuantum kasa.
Hey! Allah, Amber kutuyu şey yapabildim. Ha. Ana güzel. Demek ki arkadaşlar burada skip var bir tane. Yani geç diye bir şey var, tamam mı? Ama toksik kutu geldi bana. Toksik kutu.
Ama e, en güçlü kutularda kullanırsın onu.
Burrito Bandito.
Evet Amber. Valla Amber'ı
Aa, bana da toksik kutu geldi.
Şuna geldim.
Amber olan kutuyu sattım ben. Çünkü neden biliyor musun? Amber kutu hiç ilerlemiyordu gerçekten de. Vuruyordum vuruyordum. Elimdeki şey işe yaramıyordu. Şu toksik kutuyu açayım bakayım ne çıkacak. İnşallah güzel bir şey çıkar. Arkadaşlar lütfen bana like atın.
Bir şey diyeceğim.
Sizin sayenizde güzel bir şey çıksın. Efendim efendim.
Evet, like atı. Kuantum kasa kırılmıyor. Ne yapacağım?
Kuantum kasa. Orada skip var. Skip var. Hemen e, e, kutunun kenarında. Ta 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 ta. Sahur çıktı bana arkadaşlar.
He.
Oradan skip yapabiliyorsun.
Toksikten mi?
Toksikten evet bana ta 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 sahur çıktı. Hemen şunu açıyorum. Ya bu vardı bende ya. Bunu hemen satacağım arkadaşlar biraz sonra. Çünkü bundan iki tane oldu. Chained. Yani zincirlenmiş kutu geldi bana. Zincirlenmiş kutudan tong tong.
İşte bu. Trala trala.
Dralasa mı çıktı? Arkadaşlar bakın şurada event geliyor.
Garam aram aram dung dung gelip duruyor.
Yanımızda kimler var? Bu arada İlknur ve Ebru var. İlknur ve Ebru. Burada kutu gelince server boost'u, tamam, bunu hep beraber tekrar açıyoruz. Videonun başında şansımıza gelmişti. Hemen base'ime geri dönüyorum. Aa, bir dakika upgrade yapayım arkadaşlar. dört bin para birik. Sen ne satıyorsun? Sell diyor. Ha tamam, gelip sana satarım birazdan. Sende ne var?
Ee, oo.
Şuradan şunları alalım.
Fusion geldi bana ama çok yavaş kırıyorum.
Ba, parayla da alabiliyoruz. Az önce bana Amber gelen yüz yirmi beş binmiş arkadaşlar. Epicmiş ve ben onu sattım saf gibi.
Nasıl parayla
Şuradan
Saf Aleyna.
mı? Parayla da bir şey alınıyor mu?
alınabiliyor. Bak burada upgrade'in yanında Ece. Şuradaki şey, şu tool kaç Robux?
Hani nerede?
Üü, Yohannes beş yüz doksan dokuz Robux diyor.
Upgrade'in yanında.
Şurada bak şurada. Burada kutuları satan adam bu. Ben de dükkana o kadar yakınım ki. Hop diye gidiyorum, hop diye geliyorum.
Hmm.
Tekno. Tekno gelmiş bana. Tekno kutu. Bakayım.
Şimdi ben nasıl satıyorum?
Evet.
Bana Fusion geldi.
Şeyleri mi? Sell bak yukarıda sell var Efe.
He.
Oradan satıyorsun sell. Arkadaşlar sizin için Türkçe yapayım mı ya? Şeyi güzel olur değil mi?
Sat.
Settings'ten. Hop. Experience language'imi Türkçe yaptım arkadaşlar sizin için.
Ne aldım?
Rahat rahat okuyabilirsiniz diye. Yükseltmeler, satmak ve
Skip
Ne aldım?
hikaye.
yapınca, yapınca kutu mu geçiyor?
Bunu aldım.
Kutuyu geçiyor.
Kutu mu gidiyor?
Kutu gidiyor, başka
Hmm.
Hepsini sattım.
bir kutu geliyor. Sakın skip yapma. Ben Ember olanı skip yaptım. Keşke yapmaz olaydım. Keşke
Bana toksik
Bana hangi kutu
yapmaz olaydım
kasa geldi.
geldi biliyor
arkadaşlar.
Toksik kasa.
musun?
Ne geldi?
Fusion.
Fusion mı geldi? O da çok güzel arkadaşlar. kırk iki dakika sonra.
Toksik kasa.
Bir dakika bu ne? Şuna bir tıkla bakayım. kırk iki dakika sonra. Aa, bir tane başlangıç paketi gelmiş. Udin din din veriyor. İki kat şans veriyor.
Hadi bakalım.
Ee, mutation şansı geliyormuş. O hiçbir şey değil ya.
Ya bu ne?
Ne geldi?
Bu ne?
Bir dakika.
Bu ne?
Sizlerin base'ine de bakacağım. Şu tekno kutumu açayım tamam mı? Arkada da Göksel kutu var. Göksel kutu ne lan? Benim bildiğim Göksel bir tek depresyondayım. Onu söyleyen kadın yani. Bir de Göksel tantuni vardı Mersin'de.
<laughs> Ya.
<laughs> Tekno kutu. Açıyorum, açıyorum, açıyorum.
Tekno.
Tekno kutumu açıyorum arkadaşlar. Ruu, tekno kutumu.
Of hadi çeyrek kaldı Fusion'a.
Benimkisi bitmek üzere. Tekno kutum bitmek üzere arkadaşlar. Kutumun içine iyice girdim. Sürpriz olsun. Aa, basıyorum, basıyorum. Minicik kaldı, minicik kaldı. Çok sabırsızlanıyorum. Ne geldi?
beş bin para gerekiyormuş.
Ana, fırıllı fırla geldi ya.
Benim bu kutu kırılmıyor ya.
Şu ne işe yarıyor? Bir saniye, bu ne işe yarıyor?
İşte bu.
Mutasyon riski.
Orangutan anasini.
Bakayım, üf, üç yüz doksan dokuz Robux istiyor. Toksik geldi bana tekrar. Şimdi Efe'ninkine ve Ece'ninkine bakmaya gidiyorum. Burada Bilge'ninki varmış benim yanımda.
Aa, kırıl
Çok
Odin
artık.
yaşa!
bile.
Bu çok güçlüymüş.
Oo, Efe'ye bakın. Efe'ye bakar mısınız? Lan kaç tane açtın? Oturdun oturdun. Kaç senin bıçaklarım ha bununla. Gel lan buraya.
Bak bak.
<laughs> Kaçma.
Hayır hayır.
Kaç tane açtın? <laughs> Gel buraya, gel buraya. Arkadaşlar bakar mısınız?
Tamam tamam tamam.
Şimdi Türkçe'ye çevirince bunların isimleri de bir garip oluyor ya. Ben tekrar İngilizceye çeviriyorum arkadaşlar. Heh, tekrar İngilizceye çevirdim. İsimlerini bak güzel okuyalım. Bobrito Bandito. Tamam. Efe açıp durma.
Tung tung sahur.
Kırılmak üzere. Kırılmak üzere.
Aa, dört dakika sonra server event geliyormuş yine. Bakıyorum şu tarafta kiminki?
Aleyna bak
Ah.
İşte bu.
kırılıyor.
Geliyorum. Aa, Fusion olanı kırmak üzere, bakalım ne çıkacak.
Oh.
Tam zamanında geldim.
Çok zor kırdım.
<gasps> Tralala tralala geldi ya.
Traleri trala.
Ece çok şanslısın. Harika.
Bır bır patapim.
Kuantum geldi bakın.
Kuantum.
Kuantum geldi Ece'ye.
Aa, kırıl artık, kırılmıyor bunlar.
<laughs> Arkadaşlar ben şuradan hemen upgrade'e pilotuma mı gitsem acaba, upgrade'e gideyim. Aha, Efe de upgrade'e. Aynı anda geldik ne?
Merhabalar merhabalar.
Bir saniye paralarını top. Ya Efe sen çok para biriktirmişsindir kesin. Şu paraları bir toparlayayım da bir dakika. Ondan sonra şey yaparım.
Evet, ne sandınız?
Şöyle şöyle şöyle. Ya hepsini biriktirmiş gerçekten de, şunu satacağım ucuz ya. Fakir ya fakir fakir.
Şunu al.
Hiç sevmem ucuz olanlara.
Şimdi geldim upgrade yapmaya. on bir bin param var arkadaşlar. Tool'umu upgrade yapmam lazım çünkü biraz da şansımı upgrade edeyim. on beş bin oldu. Şansa bakar mısınız? Anında nasıl bu kadar on beş bine çıkabiliyorsun ya? beş bin param var. Kutu açmaya devam. Bilge bak ikimizin de aynı oldu arkadaşlar. Bu Zeus'un şeyi vardı ya bir tane hani o çekici. Neydi o? Bir tane adam vardı Zeus'un oğlu. Onu aha toksik kutumu açıyorum. Toksik kutu.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet. Evet söyle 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 söyle.
Ben şu kutuyu açmak için bir saat uğraştım. İçinden tralla çıktı ve tralla e, saniyede bir veriyor.
Ya gerçekten de sat gitsin ya. Sat gitsin saniyede bir verenleri.
<laughs>
Şu çıktıktan sonra gene bana bunlar çıktı ya. Üf, gidip satacağım onu arkadaşlar.
İşte bu. Fırla fırla.
Şimdi Ebru'nunkine ve İlknur'unkine de bakmak istiyorum. Karşımda İlknur var. Önce onunkine bakayım. İlknur! Kız! Trippi Troppa'yı nereden buldun? Şuna bakar mısınız? Vay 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 vay. Her yerde tralala tralala doldurmuş. Şansına herhalde demek ki şeyler geliyor sürekli. Yüksek yüksek olanlar. Ebru seninkine bakayım. Geldim hemen yanına. Sen ne açtın? Sattın mı hepsini? Hiç burada yok. Nereye koydun hepsini?
Tekno kasayı kıracağım.
Bakayım. Ne çıktı? Şempanzini bananini çıktı. Güzel. Arkadaşlar iki dakika sonra event geliyor. Event'i unutmayın sakın. Eventler çok önemli. Oradan çok güzel şeyler çıkabilir şansımız ama az önce iğrenç bir şey çıkmıştı.
Ha, skip yapıyorum bu kutuyu ya.
Şimdi kutuyu skip mi yapıyorsun? Yapma Ece. Chain kutusunu açıyorum. Belki güzel bir şey çıkar.
Ha, Aleyna açılması
Evet.
Tekno kasadan umarım.
çok zordu. Açılmıyordu yani bir türlü.
Trippi Troppi çıktı gene bana ya. Endeksimizi açalım mı? Şimdi endeksimizi açtık çocuklar. Kaç tane biriktirmişiz? Herkes bir saysın.
Bakalım. Tamam sayıyorum.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Şunu bir kırayım ha.
yedi tane biriktirmişim ben.
sekiz.
Ece sekiz tane biriktirmiş.
Ben de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç tane.
Hemen sele gidelim arkadaşlar. Sel oldu.
Oyuna bizden sonra başlayarak nasıl bizden daha iyi yapabiliyor?
Ya evet ya.
Ya.
Öf arkadaşlar bu Efe de var ya aynı babası gibi ya.
Ya.
Şanslı çocuk. Şimdi şunları toparlıyorum, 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 toparlıyorum.
Şans mı?
Kaç defa skip yapma
Yetenek.
Yetenek.
hakkımız var?
Oo yetenek dedi. Kaç tane? Bilmiyorum Ece. Herhalde istediğin kadar var skip yapma şansın. Şimdi şunu almak istiyorum arkadaşlar. Bir de şunu alacağım. Boş boşuna yer kaplıyorsunuz. Bir de bir tane daha vardı bundan. Nerede o? Heh, burada. Gelin. Fakirler. Size satacağım. Satacağım, paranızı da yiyeceğim. <laughs>
Tripitroppa geliyor ya. Tripitroppa istemiyorum ben.
Efe şu ucuzları satıp onların parasını yiyeceğim. Sel. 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 Sattım arkadaşlar. Sattım gitti. Oha, Acun gibi zengin olacağım ben de. Şimdi şu kutuyu açıyorum. Yeni kutu geldi. Bu eventi unutturmayın bana. Oh be. Tralala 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 geldi.
Tamam.
O bende yoktu galiba. Bunu açıyorum. Güzel bir şey çıksın.
Şimdi koyuyorum tekno kasa.
Oh oh oh.
Umarım güzel bir şey verir.
Çıkmayan bir şey. Bana da çıkmayan bir şey. Efe sende on üç tane mi? Açıyorum açıyorum açıyorum. Arkadaşlar bol bol Efe gibi kutu açacağım ondan sonra. Seni satacağım. Seni satacağım.
Abi Trallero zaten kolay çıkıyormuş.
Açtım. Ta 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 sahur çıktı da.
Satacağım. Satacağım. Trippi tropi. Seni de satacağım trippi tropi.
Çok kötü ya, sat.
Ta ta ta. Bitti mi? Yerim bitmek üzere. Aha bir tane değişik bir kutu geldi.
Sat sat.
Taf tung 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 sahur.
Odinliğim var, onu da sat.
Bitti mi yerim? Bakıyorum arkadaşlar. Galiba yerim bitti.
Sat.
Bunu açınca ne olacak?
Tamam.
Bu tuk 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 sahur burada kaldı.
Hop.
Aa, boşa gitti.
Ya garam geliyor, garam istemiyorum.
Şimdi hemen bunu alalım arkadaşlar. Şunu da alalım. Bu saniyede kaç veriyor? on beş veriyor. Bu saniyede iki veriyor.
O din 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 dun geldi.
Git, saniyede üç veriyor. Saniyede bir veriyor. Tralalaya bak sen ya. Normalde Brainrot oyununda çok değerli. Burada fakir. yedi veriyor. beş veriyor. Neyse sen kal yedi. Şu bir veriyor. Gidelim.
Ya Udin din dun veriyor ya.
Gidiyor. Ve sen de gidiyorsun. Şimdi şunları şöyle yapalım. Açıyorum arkadaşlar.
Bır bır patapim.
Aa, bende galiba bu adam yoktu. Efe'de çok vardı ondan. Bakalım kaç veriyormuş. beş veriyormuş. İyi ortalama. Keşke o şeyi kutuyu geçmeseydim ya. Keşke geçmeseydim. Gidip kutu alacağım. Aha. Aa, açıldı açıldı açıldı.
Aha geldi.
Etkinlik geldi. Koşun arkadaşlar. Koşun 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 koşun. İlknur'a bak hemen koşmuş.
Hop.
Bakalım ne çıkacak. Koşun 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 koşun. Hızlı. Hıp hızlı hep beraber çalışırsak. Vallahi işleyen demir paslanmaz. Bir de bir elin nesi var, iki elin sesi var arkadaşlar.
Hop hop. Hop. Hadi umarım güzel şey.
Bakın bizde de beş el var şu an.
Ha geldi.
Lütfen. O dindin geldi. O dindin bende yoktu vallahi, bende yoktu.
Ya of ya.
Bana iyi oldu. New Brainrot. Oley be arkadaşlar.
Saniyede beş veriyor.
Çok sevindim gerçekten de. Çünkü benim Brainrot'um o yoktu yani. Hemen şöyle kutu açmaya devam edelim. Birkaç tane daha yerimiz varken. Iy, bunu satacağım seni. Seni satacağım. Paranı da yiyeceğim. Üf. Arkadaşlar az önceki kutu şansım şimdi. <gasps> Aha bu ne? Lirilla larilla. Ama simsiyah. Oh be, biraz farklı bir kutu geldi diyecektim.
Lirili larila.
Evet evet, fil olan var ya ama simsiyah.
Ha.
Ama niye öyle geldi bilmiyorum. Bir tane daha açıyorum.
Aha. Ya.
Aa, Blueberry Octopus'u yine geldi. Bir tane daha yerim var, açıyorum.
Neyse on veriyor. üç veriyor.
Of arkadaşlar bunları hemen, bu beş veriyor.
Şunu sat. Ver.
Oo, baksana Lirili Larilla.
Amber Crate geldi.
Yet, yetmiş veriyormuş.
Çok zor.
Ece sakın onu satma Ece. Şeyini varını yoğunu ona yap, tamam mı? Çünkü neden?
Neyi?
Yani onu yap yap sakın satma. Böyle bütün gücünü ona harca demek istedim.
Ha, upgrade. Şimdi balta.
Bakayım. Sen gidiyorsun. Hoppa.
Birazcık şöyle para alayım.
Ben gidip şunları satayım ya. Ne olsa dükkanlar benim yanımda. Baksanıza benim dükkanım o kadar güzel bir yere şey olmuş ki arkadaşlar. Sat, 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 sat,
Şunu al, bunu
Bır bır
sat, sat, sat,
al.
patapim ne kadar veriyor?
sat, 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 sat.
Bunu al, şunu al.
Hepsini sattım arkadaşlar. Sattım ama hala zengin değilim.
Hoppa.
Zengin olmak için ne yapmamız gerekiyor Acun abi? Futbol takımı mı satın alalım?
Gel gel. Aleyna buraya alma, almıyor musun sen hiç?
Bunları mı?
Evet. Al bunları.
Nasıl alacağım? yirmi bin param var. Senin gibi zengin değilim ki, nasıl alacağım?
Heh.
elli bin. Ben pa- şey pahalı olanlarını istiyorum.
Şeyleri alabilirsin.
beş yüz bin. bir milyon yedi yüz elli. Yuh. Bana gelen hangisiydi arkadaşlar ya? Amber'dı ya. yüz yirmi beş bin. Saf ya. Ne kadar safım ya. Arkadaşlar bana saf yazmayın sakın yorumlarda.
Ben Amber'ı geçtim. Zor kırılıyor diye. Şaka yaptım.
Akıllı Aleyna. Akıllı Aleyna yazın. Bak Ece geçmiş olsaydın yanına gelecektim az daha. Üf, trippi troppi. Ya var bende. Endeksime bakıyorum arkadaşlar. Kaç tane? Şunu da açayım da ondan sonra bu da kolay açılıyor çünkü. Açıldı ve
Hadi tek kasadan güzel bir şey ver.
tok tok sahur geldi. Bakıyoruz arkadaşlar.
İşte bu.
üç, altı, dokuz, hep
Orangutan anasını çok iyi.
Bana bır bır patapim verdi, saniyede yirmi veriyor.
on, on bir. on bir tane ya. on bir tane. Efe'nin nasıl on üç taneydi o zaman? Ben kaç saattir uğraşıyorum? Ta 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 sahur vardı herhalde bende ya. Çabuk çabuk gel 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 gel. İnşallah Amber gelsin artık ya. Lütfen kaç saat olursa olsun uğraşacağım. Lütfen. Allah'ım yedi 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 lütfen lütfen. Toksik geldi.
Arkadaşlar yorumlarda yazar mısınız? Hadi diğer güzel kutu gelsin yazın. Sizin şansınıza gelsin. Bir de like atın arkadaşlar lütfen. Siz like attıkça biliyorsunuz bana güçler geliyor.
O ateşli tung tung sahur. Ama bilmiyorum.
Hop, daha güçlü oluyorum. Ne geldi?
Hadi Amber yeter.
Ateşli tung tung sahur.
Sizde lerililer ile var mı? Hepiniz gelin de benim base'ime gelin bir bakın. Gelin gelin gelin.
Ben de Lirilarla seninki efektli gelmiş.
Belki de Amber'ı kırmak üzereyim.
Efektli gelmiş Aleyna.
Şimdi. Evet, efektli geldi Efe. Ondan sonra bak kaç saniyede kaç veriyor. Bir bak Allah için.
Amber'ı kırmak üzereyim.
Ben ben gelim gelin bekle.
Woo!
Bekle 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 geliyorum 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 geliyorum.
İşte bu.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Event'e de altı dakika kalmış bu arada. Ece'ninki kırılmak üzereymiş. Gidiyorum yanına. Ne çıkacak çok merak ettim. Hadi kır bakalım Ece. Kır. Buradayım, geldim. Arkadaşlar Ece'ye koşun.
Frigo Camelo.
Oo! Oo, hem de dev gibi.
Frigo Camelo mu?
Baksana Efe şuna.
Dev gibi. Saniyede
Yanında küçücük kaldık. Çok güzel. Ay Allah'ım
Bu
Bu ne lan?
ya.
ne eşek kadar.
Eşek kadar arkadaşlar. Vallahi eşek kadar yani.
Eş.
Eşek bunun yanında, eşek bunun yanında ayak kalır. <laughs> Kocaman.
<laughs>
Aa Ece bir tane de burada kocaman gelmiş. Bırbır patabinde de çok büyük.
Nasıl girmedi?
Ya ben de bunlar yok ya.
Evet. Bu baksana.
Pilotuma ışınlanayım.
Bayağı fazla upgrade yapacağım hemen.
Of. Moralim bozuldu ya. E, bu ne ya?
Şöyle şuraya gel. Hop bunu al.
Kaç veriyor Ece? Ben şu paraları toplayayım da.
Bunu ver.
Hemen gideyim arkadaşlar kendime mükko bir şey alayım. Şuradan.
Kocaman Boneca Bulabu geldi, hem de eşek kadar yine.
Vallahi şunu upgrade yapacağım. Şansımı arttıracağım ben ya. Şunu da upgrade edeyim. Aha, bir sonrakinde kılıca benzeyen bir şey olacak. Hemencik gidiyorum arkadaşlar. Hop gidelim. Üf, şunu da hemen açıyorum arkadaşlar. Açtım. Uh, come on.
Oo, ben artık upgrade yapabiliyorum Aleyna.
Come on, come on, come on, come on.
O şey var ya, saniyede yedi yüz elli veriyor.
Yaptın mı Ece? Ya şansa bakar mısınız Ece'deki? Aha, bu gidiyor arkadaşlar çünkü. Boş boşuna gitti. Şunları hemen satmaya götürüyorum. Hatta böyle hepsini bir ben bir satayım. Böyle ucuzlarla, fakirlerle uğraşmak istemiyorum.
Aa güzel bir kasa geldi tamam.
Zaten indeksime geldi bunlar.
<laughs> Aleyna.
Heh.
Aa, Aleyna.
Ne?
Bir de bana gelen Frigo Camelo normalde galiba yetmiş beş veriyormuş saniyede. Benim şansıma büyük geldiği için yedi yüz elli veriyor benimki.
Öyle.
Ya arkadaşlar şu Ece'deki şansın yüzde biri bende olsa zaten ben zengin olacağım. Ama hep Allah bütün şansları ona vermiş maşallah.
Bak benim şansımın şeyi, benim şansıma böyle gelmiş.
Ana. Vallahi udun dine bir sürü elli yüz elli falan diyor ama sattım gitti.
Ha. Kuantum kasa artık kırıyor.
Sattım gitti arkadaşlar, ne yapayım? Şimdi gidiyorum tekrar hızlı hızlı açmaya devam edeceğim.
Aleyna bak.
Lütfen. Efendim güzel kutu gelsin Allah'ım.
Benim baltam böyle oldu.
Bakayım. Oo, Zeus'un baltası yanında şey kalmış Ece. Çok güzel. Ben de gideceğim onu yapacağım ama ya fakir şeyler gelip duruyor.
Bende alevli kılıç var.
Ya şansım, çok şanssızım arkadaşlar. Of, artık tek seferde.
Şimpansini
Kasa satın
Aha!
bandanini.
alacaksın, kasa kasa.
Garam, Garam geldi ama Garam bende yoktu. New Brainrot. Evet biliyorum new olduğunu.
Garam çok kötü ama.
Olsun yani hiç olmadı şey indeksime gelmiş oldu arkadaşlar. İndeksim de eksikti çünkü toksik açılıyor şu an.
Birazcık para biriktirsem bir tık daha upgrade yapacağım şeyimi. Güzel olur upgrade edersem. Ece bir sürü upgrade yapıyor çünkü para bol. Para bol kızda. Tung tung tung. O kadar açıyorum toksikten. Tung tung sahur mu geliyor?
Benim skip'im heh, gitmemiş, tamam.
Hadi lütfen. Haydi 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 haydi. Acaba hiç açmadan. Aha. Bunu bende var mıydı? Yok yokmuş. İyi geldi. Şunu da açayım. Aha barbar patapin geldi bana da. Oh be. Oh be. Oh oh. Bu da yoktu zaten. Şu şeyleri. Ya şuradan şey gelene kadar skip yapsam olur mu? Bakayım bir.
Tüm bu brain rotları satacağım.
Skip. Skip. Kaç tane skip yapabiliyorum acaba? Skip.
Yanlışlıkla e, şeyi sattım.
Skip. Ah.
Frigo Camelo ama yine gelir herhalde.
Tekno. Tekno. Tekno biraz daha iyi.
Şaka yaptım. Aleyna!
Ne geldi?
Talpa di Ferro hem de eşek kadar.
Ay Ece buradan görüyorum. Bir dakika ne diyor?
Eşek kadar mı?
Lavakke geldi bana. Hemen geliyorum İlknur Life. Hemen Ece. Eşek kadar gelmiş. Hemen gidip bakacağım arkadaşlar. Eşeğin ne kadar büyümüş.
<laughs>
Şu Tekno Creative'ı açayım. Tekno Creative çok az kaldı. Açıyorum çünkü dayanamam arkadaşlar. Çekirdek gibi. Bu başladı mı gidemiyor. Ma çok kötü bir şey geldi. Hemen gidiyorum. İlknur, İlknur benim karşımda, ona çabuk gidebiliyorum. Hani nerede Saturnita? Aha, keşke çalıyor olabilseydim. Bakayım. Alınmıyor arkadaşlar.
Hop şöyle.
Çalamıyoruz. Çok kötü. Çalsaydık iyiydi. Değil mi? Şeydeki Brainrot oyunundaki gibi.
Evet.
Damla! Ne yapıyorsun kız burada? Aa, bu Damla değilmiş. Bizim Damla'ya benziyor.
Ne aldım?
Damla mıydı o? Bilmiyorum. Bakın.
Hayır. Başka birisi.
Başka bir... Aa, nerede?
Bak. Aleyna baksana seksen dokuz bin birikmiş burada.
Oo.
Hop.
Oo Ece.
Gidip upgrade yapacağım.
Ya kıskanıyorum ama arkadaşlar ya. I am kıskanç.
<laughs> Aleyna bendeki şans sende olsa keşke.
Ben kıskancım. Heh.
<laughs>
Keşke ya. Yok mu arkadaşlar böyle satın alacağımız bir şey? Yok. Burada da yani gerçekten.
Quantum Crate geldi. Bak ne kadar hızlı kırıyorum Aleyna.
Şunu da hemen alayım.
Eskiden böyle yap yavaş.
Aa, Ece'ninki bak arkadaşlar, Ece'ninki buydu. elli bin niye yapmıştı? doksan dokuz Robux al diyor. Yuh! Oldu canım. doksan dokuz Robux'muş. Burada biriktiririm.
Şöyle.
Bana şansa geldi.
Şey ne zaman geliyor?
<laughs>
iki dakika kalmış arkadaşlar eventimize. Bunları hemen kıralım. Hiç hiç zaten satmayacağım bile seni. Git. Git. Heh. Allah'ım yarabbim. Boşluk. O din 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 din. Aa, şimdi bunları satmazsam. Bir dakika. Pick up yapayım arkadaşlar şu fakirleri.
Aha. Da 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 sahur ne ya?
yirmi. Bunu da al.
Bu şans ne? Bu şans ne?
Bunu da al.
Bu şans ne? Bu şans ne?
Bunu da al.
Bu şans, bu şans.
Bir Efe gerçekten de şanslısın ha.
Bu şans ne? <laughs>
Şunu da sat. Şunu da sat. Şunu da sat. Bilge bir şeyler demeye çalışıyor arkadaşlar. Hemen Bilge'ye bakıyorum. Efendim kızım. Gel diyor. Geliyorum annem. Hemen takip edelim arkadaşlar Bilge'yi. Bilge'de ne kadar tatlı bir karakteri var. Çocuk beni öldürüyor ya Rabbim. Heh. Ne? Gördüm gördüm.
Al, al, al,
Matteo var Bilge'de. Ayrıca Fusion gelmiş şurada da.
al, sat.
Kır bakalım Bilge. Sattın mı Efe?
Trick Track Barabum geldi.
Ya niye hepsi Ece'ye geliyor ya? Niye hepsi Ece'ye geliyor?
Bakalım bu Trick Track Barabum iyi bir şey mi?
beş x size. O çarpı yirmi beş income diyor. Kaç para? Dur. Bakayım ne diyor. Hemen yapalım. Of, her şeyde Robux, Robux, Robux. Çok fazla Robux istiyorsun ya. Neyse açıyorum arkadaşlar kutular. Siz kutu açalım ben. Kutu açılımın videolarını seven var mı?
Techno Crate. iki saniyede kırarım.
Ben çok severim. O yüzden size bugün kutu açılımı yapıyorum. Hemen kutu açılımı. F, F.
Bu ne ya?
Bundan sonra skip yapacağım arkadaşlar. Kötü kutu gelirse skip yapacağım. Bunu da açayım da ondan sonraki de skip yapacağım. Hadi bakalım.
Ben kırıyorum.
Açıyorum.
Bazen büyük şeyler çıkabiliyor eşek kadar.
Gerçekten çıkıyor mu Ece? Şansına inandım ama garam çıktı gene ya. Bu ne ya? Üf. Şeylere benziyor. Nedir onun adı?
Ya garam çıkıp durma ya.
Bu da mararam. Garamla mararam. İkisi de fakir.
Dur şu kasayı bir kıralım.
Garama ve madungdung.
Kırıl artık, kırıl artık, kırıl artık.
Ya of ya. Arkadaşlar para biriktirip bu bende yoktu sanki. Evet. Fusion geldi şimdi. Oh be, sonunda işe yarayan bir şey geldi.
Şimdi para topluyorum. yirmi iki bin param var. Bakalım şimdi kaç olacak.
Arkadaşlar bana da şey gelsin ya. Ne kadar şanslıydım. En başta gelmişti. Kendi kendime skip yaptım. O skip tuşunun öyle olduğunu bilmiyordum. Çünkü oyunu ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Oyunu ilk defa oynadığım için.
Ben skip yapınca kutu açılıyor sanıyordum.
Vallahi ya şansıma gitti yani. Fusion açıyorum. Aa, skip'e bastım yanlışlıkla. Of, az daha Fusion da gidiyordu.
Kırıl artık.
Az daha Fusion'um da gidiyordu.
Açıl.
Kaç tane oldu sayın bakalım şeylerinizi.
Açıl.
Efe sayın.
Ya buraya, bu ne ya, bu ne ya? Ben de
Kötü bir şey çıktı.
Aleyna.
Efendim Ece?
Seninkine be- bak bak benim kılıcıma bak.
Gördüm Ece, gördüm.
Seninki de öyle. Heh.
Vallahi seninkinden iki önceki benimki. Aha.
yirmi tane.
Aha.
Bir şey geldi.
yirmi tane.
Bakın şimdi benim sayemde nasıl tak tak tak.
Stok geldi. Stok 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 geldi galiba. Evet. Aha, oh be.
Hayır Aleyna. Server create geldi.
Evet. Gangster Futera. Gangster Futera geldi bana.
Aleyna bak benim sayemde nasıl hızlı yapıyoruz bak.
Evet evet Ece, ben de vurayım da bari bana da gelsin.
Ben auto click yapıyorum direkt.
Aa.
Hepsi kırılıyor.
Hop, yaşasın.
Ballerina
Ya bu
Ballerina cappuccino.
cappuccino.
ne? Bu ne ya?
Bende yoktu. Bende yoktu. Bakın New Brainrot. Açıyorum. Endekslerinizi açın bakalım.
Ya bana gelmişti bu ya.
Bende yoktu. Bir dakika. dört, sekiz, on iki, on üç, on dört.
Aa bir tane daha ballerina.
Aa, hatta bana şey gelmiş. on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi tane var benim. Sizin kaç tane var?
altı, sekiz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on sekiz tane.
Aha. Yok, bu kötüydü. Bakayım, yer kalmamış. Kalmış. Şunu açana kadar. on yedi. İyi.
Aleyna on sekiz.
Ece benden bir tane fazlasın. Üü, bu iyi para vermiş. Şunu da toplayalım hemen. Şunu sat.
Ya bunları istemiyorum.
Bunu sat.
Bunları istemiyorum.
Ben de istemiyorum ya. Ben de istemiyorum ya. Sat. Sat. Bu kaç veriyor? beş veriyor. Bilmiyorum. Bu elli veriyormuş. İyi. Bu kaç veriyor? yirmi veriyor. Şunu da sat.
Bak iki kat şans aldım. Artık bir şey vermesi gerek.
Mararam.
İki kat şans mı aldın? Oo, nasıl ya? Sat, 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 sat. Oho, o kadar çok satacak birikmiş ki. Sat, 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 sat. Hepsini sattım arkadaşlar. Şimdi şuradan upgrade'e gidiyorum, bakıyorum. elli bin. O kadar param yok. Şuradan bir şey almaya gidiyorum. Fusion. Ya Fusion var bende ya. Ben Ember istiyorum ya. Of ya, of ya, of ya. Çok şanssızım. Şuradan Ember gelene kadar skip yapacağım. Birkaç tane yapalım bakalım. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz?
Kuantum açılıyor. Nereye geldi? Kuantum, kuantum.
Ellerinizi like tuşunun üstüne koyuyorsunuz, tamam mı? Siz koydukça bana o kutudan geliyor. Hadi bakalım ne kadar çok basacaksınız bir görelim. Bol bol basın şimdi.
Hop.
Basın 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 basın.
Hop. Çok basmıyorsunuz arkadaşlar. Biraz daha basın. Basın. Like tuşuna çok basın. Çok basın. Çok basın. Aha Bilge yine bir şey söylüyor. Bilge geliyorum.
Trade var mı acaba?
Bilge'ye kutu geldi galiba. Trade, trade varsa çok iyi olur. Bu da değil arkadaşlar. Bol bol kutuları şey yapıyorum ama inşallah güzel bir kutu gelene kadar skip yapacağım.
Ya Trippi Troppi istemiyorum.
<laughs> Ben de istemiyorum arkadaşlar. Trippi troppi falan bıktım onlardan. Ben pahalı.
Şans alsanıza.
Pahalı bir şeyler istiyorum. Şans mı alalım? Kaç? Kaç Robux?
Ya aldım, daha ne alayım, daha ne alayım?
Aa, aldım ben de. Kaç? Bir dakika. Kaça şansımı ilerletiyorum? Oo, elli bin.
Bir şey söyleyeceğim. Kutu satın almak parayla mı?
Parayla parayla.
Evet, ne sandın?
Normalde parayla bak. Burada gelen parayla değil ama şu taraftaki parayla. Bilge. Tamam geliyorum Bilge. Hadi gel. Ah, götür. Bilge illa bir şey gösterecek arkadaşlar.
Ay, yanlış.
Tekno kutu mu geldi sana? <gasps> Bombardino krokodili gelmiş. <laughs> Gerçekten de söylediğin kadar varmış Bilge. Bilge'nin en sevdiği bu.
Oo.
Baksanıza. Çalsam keşke. Çalamıyorum ama Bilge bak çalamıyorum.
Baya baya bir iyi.
Keşke senden çalabilsem.
Nereden alınıyor? Ha, buradan bakayım.
Bilge'ye Bombardino krokodili gelmiş.
Hmm, yüz yirmi beş bine gidip Amber kutusu alabilirim.
Uh, uh. Evet. Ember kutusu mu alacaksın? O kadar para biriktirdin mi? Maşallah sana ya. Para, şey, Ember kutu alacak kadar para biriktirmiş arkadaşlar. Biz upgrade'leri yapamıyoruz burada. Of. Yok ya yok gelmiyor.
Çimpanzini bananini geldi ve çok kötü saat.
Gelmiyor. Hep ucuz kutu geliyor. Hep ucuz kutu geliyor ya. Parayla gidip satın alacağım şimdi. Aha Ember geldi. Allah'ım sana şükürler olsun arkadaşlar. Biliyordum like attığınızı. Çok teşekkür ederim ya. Çok sağ olun ya. Like atmaya devam edin arkadaşlar. Umarım kutudan çok güzel bir şey çıkar. Efe! Koş, bana Ember kutusu geldi. Koş.
Aha.
Koşun arkadaşlar, toplaşın bakalım hadi.
Çok iyi. Hemen geliyorum. Şunu da, şunu da bir kırayım.
Şimdi arkadaşlar şimdi ne için like atıyorsunuz biliyor musunuz?
Heh.
Kutudan harika bir şey çıkması için like atıyorsunuz. Hadi bakalım like'lara abanın.
Bir de içinden tralala çıkıyormuş.
Ee, yok ya çıkmaz.
<laughs>
Hadi gelin bana toplaşın. İlknur, Ebru, Efe, Ece, Bilge.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Toplaşın.
Neredesin?
Pilotumdayım. Bak ben şeyin e, upgrade'in yanında benim pilotum.
Acaba yardım edebiliyor muyum?
Keşke yardım edin. Hadi yardım ediyormuş gibi yapın bari. Hep beraber yapıyormuşuz gibi yapalım.
Gangster Futera.
Ya bana o çıktı. Epic de çok güzel veriyor. Yoksa şey e, nedir onun adı bak öbürü Rare'dı.
Aa.
Aha, az kaldı az kaldı arkadaşlar.
Bu Ember.
Aa, haydi haydi.
Varıyorum. Varıyorum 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 varıyorum. Arkadaşlar çok az kaldı. Minicik kaldı. Varıyorum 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 varıyorum. Yardım et Ebru. Yardım et İlknur. Ebru nerede, geldi mi Ebru?
Ben sen onu yapana kadar gider paralarımı toplar geri gelirim.
Yok ya toplama. Arkadaşlar Amber geldi. Biliyorum sizin sayenizde geldi. Şimdi sizin sayenizde içinden harika bir şey çıkacak.
Ben de istiyorum.
Kapatın gözlerinizi. Kapatın gözlerinizi.
Kapattım, kapattım.
Kapattım.
Oo. Arkadaşlar ağlayacağım.
Ne geldi?
Şimdi şu an ağlayacağım.
Dur ben ışınlandım da göremedim.
Ağlayacağım şimdi. Şu geldi Efe.
<laughs>
Bu mu?
Garam. Ağlayacağım. Yemin ederim ağlayacağım. Allah'tan gidip yüz yirmi beş bin falan vermemişim. Ece'ye. Ece'ye de şey çıktı arkadaşlar. Gülüp duruyor ya. Oo, sinir oldum sinir oldum. <laughs> İlknur sen de güldün mü? Kız bak seni döverim ha güldüysen. Kaçma gel buraya. Ha? Güldün mü? Güldün mü? Çabuk söyle.
Şöyle.
Aleyna ciddi.
<laughs> Seni de döveceğim. Gel buraya Ece. <laughs> Aha üç dakika var arkadaşlar evente.
Oo, Bilge'nin Odin'ine bak. Oo.
Neyi mi geliştirsem ya?
Aa.
Şansımı mı geliştirsem? Çok kötü bir şansım var arkadaşlar. Şans da elli bin liraya gelişiyor ama tuğlumu mu geçti?
Oha, Bilge'nin Odin'ine bak.
Bakayım ne olmuş? De? Oo! O ne lan? Bilge! Kız bu ne? O dindin çıkmış dev gibi.
Aleyna'ya çıka çıka garam çıktı ya.
Arkadaşlar o kadar açtım, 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 açtım. İçinden garam çıktı ya. Öf vallahi ya. Çok mutsuzum arkadaşlar.
Niye içinden garam çıktı ya?
Demek ki bol bol like atarken çok atamamışsınız arkadaşlar. Azıcık daha atacaktınız. Tüh ya. Tüh.
Aleyna'ya çıka çıka garam çıktı.
Garam çıktı. Aha bu bende yokmuş. Şimpanzini bananini daha yeni çıktı bana. Al garam. Nefret ediyorum artık garamdan. Garam seni görmek istemiyorum garam. Açıyorum arkadaşlar. Birkaç tane daha açayım. Tripi toropi vardı zaten. Şimdi açıyorum açıyorum. Aha! Oo, burada bir şey geldi bana. Allah tam video bitirmeden önce koşun. Bu kimse de yok.
Ne geldi?
Koşun.
Aleyna bak, koskoca şeyden çıkmaya şey base.
Koşun.
Aha.
Arkadaşlar.
He, bu bana çıkmıştı ya. Çok kötü şey geliyor.
Sizi çok seviyorum çünkü sırf ondan şey çıktı diye bana bir sürü like atmaya devam ettiniz.
Ay bundan da komik bir şey gelirse <laughs> artık.
Gelmeyecek. Gelmeyecek biliyorum çünkü çok fazla like attılar.
Bundan bana Gangster Futera geldi. Şundan geldi bana
O
He.
bundan.
Legendary bir nokta yedi yüz elli milyon para istiyor.
Arkadaşlar çok like attınız. Çok like attınız. Biliyorum, çok teşekkür ederim.
Ben de oraya şunu kırayım.
Yardım edin, yardım edin, yardım edin, yardım edin, yardım edin. Şöyle döndürün.
Yardım edilmiyor ki.
Edilmiyor ki.
Edersiniz, edersiniz. Ediliyordur, ediliyordur. Siz ya yapıyormuş gibi yapın. Ruhunuz,
Garam
<laughs>
şeyiniz yeter arkadaşlar.
maram maram.
Nedir onun adı? Hani var ya, enerjiniz yeter.
Tamamdır.
Enerjiniz yeter. Gelin. Bu birazcık zor açılıyor.
Ben o zaman şunları satayım.
Onlar da o sırada şey yapsınlar. Gelin gelin, enerji verin bana. İlknur. Koş koş kız.
Sattım.
Koş Erbu.
Ay ama Aleyna asla unutmayacağım bunu.
Ya arkadaşlar ya.
<laughs> Koskoca şeyden bana.
Vallahi Efe bu Relic Crate'den sen alabiliyor musun? Çok pahalı. Bak İlknur da şeyini getirmiş. Oraya bırakabiliyor musun? Bırakamıyorsun değil mi? Baksanıza arkadaşlar bana Saturnita'sını getirmiş ama daha yarıya bile gelmedim.
Ne kadar kaldı?
Arkadaşlar ben burayı sizin için hızlandırırım.
La bak Saturno Saturni.
Hiç merak etmeyin. Dırırıt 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 diye geçeriz. Hala yapıyorum arkadaşlar. Hala yapıyorum. Dakikalar geçti ya.
Event geldi.
Geldi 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 geldi. Hemen arkadaşlar ona gidelim. Zaten hıp hızlı.
Şuradan geçelim.
Belki güzel bir şey çıkar. Koşun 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 koşun. O Bilge'ninkiyle benimki aynı. Bakayım ne kadar hızlı vuruyoruz. Güzel, çok hızlı. Ece gel kız sen vur. Sende çok böyle ileri seviye bir şey var.
Ben
Evet ben üç yüz elli bine aldım elimdekine.
bir şey diyeceğim. Ben de vurmam lazım bana da gelmesi için galiba.
Evet. Evet evet. Evet. Aa, bekleyin bekleyin.
Dakika hayır. Hayır.
Vuru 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 Efe alamasın.
Hayır.
<laughs> Aha Trippi.
<laughs> Ya.
Ne bu?
Aa, Trippi Troppa.
Droppa. Var mıydı bende? Ya bende yoktu bana.
Bende onun devi var, devi devi.
Oo bende yoktu arkadaşlar. Ben şimdi sizler için bunu vurmaya devam ediyorum. Arkadaşlar sonuna geldim, gelebilirsiniz. Bu arada arkada görüyorum dev bir Saturnita çıkmış İlknur'a yani. Yuh yani. Her yeri dev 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 bir şeylerle doldurmuş. Hazır mısınız?
Ay lütfen kötü bir şey gelmesin artık.
Oo. Hazırız.
Ya lütfen kötü bir şey gelmesin.
Gülmekten.
Arkadaşlar. Yok artık.
Ne geldi?
Garam geldi.
Ya Allah'ım ya. Of ya.
Şu berbat kutudan bile vır vır patapim geliyor.
Of ya. Ya Allah'ım ya Rabbim, garam geldi ya. Of, ağlayacağım arkadaşlar.
Aleyna, Aleyna iki kutudan da karan geldi.
Arkadaşlar. Ne? Bir saat uğraştım valla. Sizin sayenizde kutular geldi ama arkadaşlar kutuların içinden tamamen tırt bir şeyler çıktı ya. Ben bu videoyu burada bitireyim.
İkisinden de karan çıktı.
Bir sonraki bölümde sizler için harika şeyler çıkartacağım. Bakalım indeksimizde neler kalmış. Gördüğünüz gibi indeksin yarısını doldurduk. Diğer yarısını da bir sonraki bölümde hep beraber doldururuz arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.